Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hatkor oynayacağız. Yine dış görüşümü değiştirdim. Yani bu arada ismi Atlas değil, oyun ismimi öyle koymuş. Devam edelim hadi zorludan. Bugün maden yapmak aklıma geçiyor. En sonunda madendeydik sanırım. Aşağı doğru kazıyordum. Evet, aynen öyle. Ama bu sesli. Meşale gerekli artık. <laughs> Oğlum meşale koymayı şeyim ya. Şimdi koyalım. Anne madene düşelim ya. Maden Allah rızası için. Of ya, bir çıkmadı. Aha, restoran. Daha hızlı kırıyor. Daha yavaş. Değerli sana.
Bana oyun gariban Minecraft oyun oynayanları benzettim kendimi. Böyle uzun onu satayım. Hus. Katman kayısına kadar mı geldim? O kadar mı? Arkadaşlar bir gelelim. Alalım şu bütün bloklarımı. Ben kendimi gariban gibi hissediyorum. Yukarıya çıkıp geliyorum. Arkadaşlar çıktım sonunda. Allah. Oy. Uf. Aşiret var ya. Eğer uyumazsam gebereceğim kesin. Ya. Reklamlar da ne sıkıcı ya. Domuz yemem. Hasbi Rabbi Celal. <laughs> Nedense hiç maden bulamadım. Burada bir demir falan bulurum. Buradan gidelim şöyle. Allah.
Siz dünyanın en güvenli hapishanesini biliyor musunuz? Ben gördüm, bir sürü çeteler vardı böyle. Allah korusun, kimseye bulaştırmasın. Şöyle bakalım, gökdelen gibi bir şey çıkalım. Tavuk tavuk tavuk. Tavuk tavuk. Ben senin hayranıyım. Az önce buradan çıktım ben tekrardan yani XP beleş. Şöyle şöyle. Şuraya çıksak. Şuradan. Çık çık çık. Keşke video şöyle başlasaydı. Şöyle etrafımıza bakalım. Şu zırhımızı da çıkartalım. Uf ya oğlum, ne güzel şey dış görüntü seçmişim. Oh yeah. Kaç dakikalıkmış? 7 dakika şu an. Şimdi etrafı dolaşmayı düşünüyorum. Etrafta neler var, neler yok, neler tehlikeli, ne taraf kötü. Buraya asla inmeyeceğim. Oh my god. Yeşil zırhı. Oo, shit.
İbrahim.
Efendim anne. Bir tarafa girdi. Ben onu öldüm. Uf. Adam bana tez. Tarafından da geliyorsa var ya.
Oğlum ne ya? Ne? Oğlum adam beni tezgaha getirdi. Anladınız mı bu arada? Ben anlayamadım. Oğlum bir zombi ne kadar bu kadar zeki olabilir? Sonra hafife almışım. Uf ya, çiğ yiyorum. Onu öldürmezsem var ya. Ha, bulamazsam bırakırım. Öldüremezsem. Oğlum zombiye kafaya taktım ya. Ben bu arada kafaya takan insanlardanım. Anladığım kadarıyla burası değil. Ya bir de zırhlı. Zorlu modda zırhlı mı çıkıyor? Bu nadirdi Minecraft'ta. Ama hardcore yaparsak nadir olmuyor. Daha kötü oluyor. Burada bir XP, ha bu tavuğun XP'si. Şu tarafa doğru gidelim mi? Oğlum çok korktum. Ha bunlar nadir oluyor. Neyse uğraşmam. Muallime benzettim kendimi. Bunu içimden öldüresim geldi ama bunu gördüğümde. Oo yok ya. O değil bu. Bayağı acıkıyoruz la. Köy bulsak iyi olur. Elma bayağı doyuruyor beni. Kaç dakika şu an? Burası böyleymiş. Buralara ev yapacağım. Şurada şöyle kazalım şuralara. Ev yapacağım. Hatta mağara içim olsun ya.
Böyle güzel bir görünüş şuralar cam. Şuralar böyle yürüyüş. Ya da buraya mı yapsam? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna getiriyorum. Hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın.